Ee, koronavirüs yaklaşık üç ay önce yaşadı ve şu anda neredeyse bütün dünyaya yayılmış durumda. Özellikle Avrupa'daki her gün açıklanan vakalar ve ölümler insanları çok büyük şekilde korkutuyor. İtalya'da daha dün açıklanan vaka sayısı e, ve ölüm sayısı iki yüz elli civarında bir ölüm sayısı açıklandı ve insanlar paniklerde, sokaklar kapatıldı, e, alışveriş merkezleri kapatıldı, iş yerleri kapatıldı. İnsanlar artık sokağa çıkmaya bile korkmaktadırlar. Ülkemizde de buna yönelik tedbirler hızla alındı ve şu andaki e, bulaşıcılık önlenmiş gibi gözüküyor ama yakın gelecekte ne olacağını göreceğiz. Koronavirüs basit bir gripten, basit bir soğuk algınlığından çok ciddi solunum problemleri yol açan bir e, hastalık seyri e, oluşturmakta. Genellikle iki ila on dört günlük bir kuluçka süresi olup ortalama beş gün içerisinde, virüs alındıktan beş gün içerisinde semptomlar ortaya çıkmaktadırlar. Ee, özellikle küçük yaşlarda çocuklarda şikayetler çok az olmak, elli yaş üzerindeki insanlarda koronavirüs çok daha şiddetli geçirilmekte. Özellikle erkek hastalarda daha şiddetli ve daha ölümcül olabilmektedir. elli yaşındaki üstündeki hastalarda yüzde yirmi yüzde otuzlara kadar hastanede yatma ortaya çıkabilmektedir. Genel olarak toplam hasta sayısı düşündüğümüz zaman yaklaşık yüzde bir yüzde iki civarında bir ölüm riski vardır. Ama yaşlı hasta gruplarında bu çok daha fazla olmakta. Koronavirüs gebelerdeki seyriyle ilgili net bir şey şu anda söyleyemeyeceğiz. Çünkü yaklaşık üç aydır olan bir hastalık. Daha önceki MERS, SARS gibi virüslere benzediği için onlarla ilgili yorumlar yapabiliriz. Ama koronavirüsteki semptomlarda gebe olanlara gebe olmayan arasında çok bir fark yokmuş gibi gözükmekte. Gebelerde de yine ateş, öksürük gibi şikayetler ortaya çıkabilmekte. Çok ciddi solunum problemlerine yol açabilen hastalar olabilmekte. Bebeklere geçişle ilgili de çok net bir şey söylenememekte ama Çin'de bir vakada ve İngiltere'de bir vakada yeni doğan bebekte de koronavirüs tespit edilmiş. Bunun anne karnına mı geçtiği ya da doğum esnasında mı geçtiği ile ilgili net bir bilgi yok. Koronavirüsün şu anda spesifik bir tedavisi yok. Bazı antiviral ilaçlar denenmekte. Bunlarla ilgili başarılı sonuçlar alındığını söyleniyor ama net bir şey yok. Bu hastalar hastalık tespit edildiğinde ayrılmalı ve onlara yönelik direkt tedavilere başlanmakta, destekleyici tedaviler verilmektedir.